Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere ürettiğimiz makinenin parçalarını göstereceğim ve bunların satışını yapıyoruz birebir. Bu orijinal topomatiğin parçası, görüyorsunuz, birebir orijinal. Niye elimizde bu kadar çok var? Onu da size açıklamasını yapacağım. Anakartlarımız, bıçaklarımız birebir hepsi topomatiğindir. Çubuklarımız. Bu da bizim ürettiğimiz çelikten olan dört bacaklar. Şunlar da diğer parçaları. Bunların satışını tamamen yapıyoruz. Parça sorunumuz yoktur. Arkadaşlar, o parçalar neden bizim elimizde çok? Ee, bu makineyi tanıyanlar bilir. Biz bunu yaparken şurada görmüş olduğunuz kaynaklarını yapıyoruz. Çünkü insanların en fazla karşılaştığı şey dört ayağın geç-, geçtiği şu yuvaların kırılmasıdır. Biz bunları kaynak olarak kaynak yaptığımız zaman bu sorun da ortadan kalkıyor. Diğer bir husus da o dört bacak çalışan mekanizmanın tamamen ana beyni diyebileceğimiz, bütün yükü taşıyan bir parçadır. O yüzden biz, e, sattığımız makineleri orijinaliyle bu görmüş olduğunuz parçayla değiştiriyoruz. Ve bunu gönderirken, e, arkasına kaynak yapıyoruz. Daha sağlamlaştırıyoruz. Eğer parçalardan sipariş vermek isterseniz aşağıdaki numaradan WhatsApp'tan arayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler.